İlk öncelikle cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bu YouTube kanalını devraldım. Gerçek adım Umut ancak tam ismimi vermek istemiyorum. Ancak bana Umut diyebilirsiniz, ancak gerçek yani şu anki hesabımın adı Umut'un Mekanı. Umut'un Mekanı YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Atlas Aga'nın aslında yakın bir arkadaşıyım, okul arkadaşı diyelim. Ve ondan YouTube kanalını ücretsiz bir şekilde arkadaşlar devraldım. Yani aldım. Arkadaşlar burada daha çok farklı farklı videolar gelmeye devam edecek. İyi günlerde kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.